Merhaba arkadaşlar. İmam olarak atandığım köye yedi yüz fidan dikiyoruz. Köyümüzde su depomuzdan çıkan atık bir su vardı. Ortalığı kirleten bu suyu kullanarak yedi yüz tane fidan dikme kararı aldım. Önce ağaç dikeceğimiz yeri belirledim. Daha sonra da hayvanlardan korumak için tel örgüyle etrafını çevirdim. Masrafı en aza indirebilmek için bütün işçiliğini kendim yaptım. Fidanlarımızı dikerken bütün öğrencilerimizi çağırdık ve öğrencilerimize birer tane fidan sahiplendirdik. Merhaba, merhaba. Ve bu fidanların üzerine isimlerini yazdık. Böylelikle hem su israfını önlemiş olduk hem de köyümüzü yeşillendirdik. Ve öğrencilerimize israf etmemeyi ve ağaç dikme alışkanlığını kazandırmaya çalıştık. Bu projede bize destek veren öğretmenlerimize ve hayırseverlerimize çok teşekkür ediyorum. Yeşiltömek köyümüz artık gerçekten yeşil olacak inşallah. Sizce projemiz nasıl olmuş? Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ederim.